Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tadını çok beğeneceğiniz biberli ekmek tarifiyle karşınızdayım. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Yoğurma kabım içerisine 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 2 su bardağı suyumu alarak karıştırıyorum. Şeker ve maya erisin. Ardından içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ. Unumuzu yavaş yavaş ilave etmeye başlıyoruz. Biraz un ilave ettikten sonra üzerine 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim. Yumuşacık, çok lezzetli, anında biten harika bir tarif oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Bu tarif için 5-5,5 su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre miktar değişiyor arkadaşlar. 5 su bardağından sonra kontrol ekleyin. Hamur ağırlaşana kadar ilk olarak spatula ile topluyorum. Daha sonra da elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ne çok sert ne çok yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Sizlere kıvamını göstereceğim. Sizler daha önce biberli ekmeği denediniz mi? Farklı yörelerde yapılan harika bir tarif arkadaşlar. Yöreden yöreye tarif değişiyor. Ben en kolay ve en lezzetli tarifi sizlere vermek istiyorum. Adını aslında içerisinde bulunan biber salçasından alıyor. Kıvam bu şekilde. Üzerini kapatıyorum ve oda ısısında yarım saat 45 dakika dinlendiriyorum. Hamurum yeteri kadar dinlendi arkadaşlar. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime hamurumu yayıyorum. Yağlı kağıt yerine isterseniz tepsinizi yağlayabilirsiniz de. İlk olarak bu şekilde hamuru toparlıyorum. O şekilde tepsime yayıyorum. Tepsi mayası olarak da 10 dakika bekleyecek arkadaşlar. Yumuşacık, çok lezzetli, asla bir dilim yetmeyen harika bir tarif oluyor. Ben bugün tepsi boyutunu açıyorum arkadaşlar. İsterseniz porsiyon olarak da hazırlayabilirsiniz. Poğaça boyutunda olması yeterli olacaktır. Elime biraz yağ aldım ve hamurumu bu şekilde büyütüyorum. Üzerine bir tane mutfak örtüsü örterek en az 10-15 dakika dinlendiriyorum arkadaşlar. Bu sayede tepsi mayası alıyor. Bu esnada biz de üzeri için sosunu hazırlayalım. 2 adet kuru soğanı küp küp doğradım. 1 su bardağı kadar lor peyniri, 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası, 1 yemek kaşığı susam, 1 tatlı kaşığı çörek otu, baharat olarak biraz tuz, kekik, pul biber ve biraz kimyon ekliyorum. 1 çay bardağı da sıvı yağ. 100 milim yeterli arkadaşlar. İyi bir şekilde karıştırıyorum. Kaşık kullanmayacağım. Bu şekilde eldiven taktım ve harcın tamamen buluşmasını sağlıyoruz. Rengin güzelliği harika arkadaşlar. Kesinlikle sizler de bu tarifi deneyin. Kahvaltıda yanında çay olması yeterli oluyor. Çok lezzetli, çok doyurucu bir tarif oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Daha önce bu tarifi denediniz mi? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ve harcım bu şekilde arkadaşlar.
Hamur yeteri kadar dinlendi. Üzerine bu harcı sürüyorum. Daha önceden belirtmiş olduğum gibi isterseniz poğaça büyüklüğünde bezler yaparak onların üzerine yayabilirsiniz. Ben bu şekilde dilim olarak hazırlayacağım. Her tarafına gelecek şekilde harcımızı yayıyoruz. Ve önceden ısıtılmış 180 derece fırının birinci rafında ortalama 25-30 dakika kadar pişiriyorum arkadaşlar. Üzeri biraz hafif kızarması gerekiyor. Lütfen kontrollü olun. Fırından fırına süre değişebiliyor arkadaşlar. Bazen 30-35 dakikada olabiliyor. Onun için mutlaka kontrollü pişirin. Ve artık fırına gönderiyorum. Piştikten sonra dilimleyeceğiz. Ve biberli ekmeğim fırından çıktı arkadaşlar. Harika gözüküyor. Dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Asla çiğ kalmayan harika bir tarif oluyor. Yöreden yöreye ismi değişse de tadı harika. Eğer sizler de denerseniz mutlaka görüşlerinizi bekliyorum. Bir dilimini size yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kabardı ve altı pişti. İç dokusu da harika arkadaşlar. Çayın yanına çok yakışıyor. İster kahvaltıya isterseniz de 5 çayına hazırlayabilirsiniz. İçerisi de bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle hamur kalmıyor. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.